Dilerseniz Hulki Bey, yanı başımızda bir savaş var. Bunu Türkiye açısından nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi Türkiye açısından mı değerlendirmek lazım? Önce dünya açısından mı? Genel bir değerlendirme yapalım.
Genel bir değerlendirme yapalım.
Şöyle, savaşları kimse istemiyor tabii ama gördüğümüz, insanoğlunda gördüğümüz, insanoğlunun bireysel ve örgütlü olarak gördüğümüz bir hatası var. Bu varoluşundan beri devam ediyor. Daha çok yazılı metinlerin, hukuk metinlerinin olmasından sonra da devam ediyor. Günümüzde de var. Şu ekranlarda izliyoruz. Daha önce de Körfez Savaşı'nı 1991'de izlemiştik. Canlı izlenen ilk savaş olarak kabul ediliyor. Şöyle deniyor bu görüntüler içinde haberlerde. Efendim şöyle şöyle yaparsan savaş suçu işlenmiş sayılır, işlemiş olursunuz gibi. Savaşın kendisini bir suç olarak değerlendirmeyen insanoğlu, savaşın içinde yapılan bazı eylemleri suç olarak nitelendiriyor ki çok garip bir şey. Aslında insanlığın savunma savaşlarının dışında, mesela bizim Kurtuluş Savaşı'nda 7 düvel üzerimize çökmüştü. Biz vatanımızı kurtardık. Bu savunma savaşı ve kutsal bir savaş. Buna savaş türleri var. Felsefi açıdan kategori haline getirdiğimiz zaman Kurtuluş Savaşı gibi savaşlara haklı savaş diyoruz. Meşru savaş diyoruz. Ama dünya saldırganlığı özendirecek bazı terminolojiye sahip, bazı kavramlara sahip. Yani savaş, Rusya'nın saldırganlığı, işgali insanlık dışıdır, hukuk dışıdır, insanlığa sığmaz demiyor. Amerika'nın 31 yıl önce, şimdi burada kitabı var benim, eski kitap, Amerika'nın Körfez Savaşı. 31 yıl önce Amerika'nın Irak'a, Müslümanlara yaptığı saldırı, Kuveyt'ten çıkması için yaptığı saldırı, Irak'ı 1,5 ayda Kuveyt'ten çıkardıktan sonra <clears throat> 12 yıl geçiyor. 2003 yılında Irak'a bir daha saldırıyor Amerika. O sırada 1 milyona yakın, 1 milyon olarak telaffuz ediliyor. 1 milyon civarında diyelim Müslüman, çoluk, çocuk, kadın öldürülüyor. 500 bin kadının ırzına geçildiği söyleniyor. Şimdi aslında bu savaşları hani silah bakımından, ekonomi bakımından, jeopolitik pek çok ıvır zıvır bakımından değerlendirebiliriz.
Dini konu, yani din üzerinden de bir ayrımcılık yapılıyor diyebilir miyiz?
Oraya geleceğim. Tabii. Şimdi oraya gelecektim. Din açısından değerlendirdiğimiz zaman Irak'a yapılan saldırı, işgal, iki kere yapılan saldırı, Afganistan'a yapılan saldırı, Hristiyan dünyanın aslında yeni bir Haçlı seferi. Bunların zihinlerinde var, genetik yapılarında var bu. Doğuştan itibaren öyle yetişiyorlar. Türkiye'de Batı, hani ne derler, ağzı açık ayran budalası derler ya, öyle bir laf var. Batılıları ve Batı'yı böyle gören bir kesim var. Hem sivil insanlar hem bazı gazeteciler, akademisyenler, Batı ne yaparsa, Avrupa ne yaparsa kutsaldır diye neredeyse tapacak gibi bakan insanlar var. Bunlar bu gerçekleri halka anlatmıyor.
Haçlı zihniyetine sahip olan Batı, bakın Türkiye'yi kaç yıldır, yaklaşık 60 yıldır Avrupa Birliği'ne almıyor, Avrupa Birliği kapısında. Seni kapıda bekletiyor. NATO'ya girebilmemiz için, hani amiyane deyimle söyleyelim, anamız ağladı değil mi? Kore'ye asker gönderdik, şehitler verdik. Dünyanın tavizlerini verdik, aman bizi NATO'ya alın diye. Şimdi NATO nedir? Sen sorunu unutma. Oraya döneceğiz tekrar. NATO neydi? Bir koruma şemsiyesi değil mi? Biz altına sığınıyoruz. Hani yağmur yağarken ıslanmayalım gibi. Oysa tehlike şimdi NATO'nun kendisinden geliyor Türkiye. Başından beri öyle. Biz NATO'nun müttefikiyiz. Ama sanki NATO'nun müttefiki Türkiye'nin düşmanı olan PKK'ymış gibi PKK'ya yardım ediyor. Siyasi olarak yardım ediyorlar, diplomatik olarak yardım ediyor, askeri malzeme olarak, asker birey asker olarak yardım ediyorlar, asker göndererek. NATO sığındığım, bizi korusun diye sığındığımız bir müttefik askeri örgüt, uluslararası NATO örgütü. Şimdi Türkiye için içeride bizi dövüyor ve bizim için bir tehlike oluşturdu. Irak'a yapılan saldırıyı Türk medyası da o tarihte başka kavramlarla ifade etti. Ekranda böyle izlerken CNN International o zaman bütün dünyaya yayın yapıyordu. 4-5 noktadan, Suudi Arabistan'dan, Bağdat'tan, Kuveyt'ten, Amerika'dan 5-6 yerden yayın yapıyordu. Biz böyle film izler gibi izledik. Herhalde o sırada sen daha doğmamıştın. Müslümanlara yapılan bir saldırı olduğu vurgusunu o tarihte yapmadılar. Şimdi de yapmıyorlar. Amerika'nın işgali nedense haklı görülüyor. Şimdi de bakın bir batı var. Amerika'nın peşinde sürüklenen bir batı. Aslında Avrupa Birliği, yani kıta Avrupası olarak baktığımız zaman Amerika'dan hem kurtulmak istiyor, o nedenle Avrupa Birliği'ni kurdu. Avrupa Birliği'ne bir Amerikasız bir NATO oluşturmaya da Avrupa Birliği ordusu kurmaya çalışıyor ama Amerika buna izin vermiyor. Çünkü NATO dağılırsa, kendisi NATO'dan çıkarsa Amerika, Amerika Amerika olmaktan da çıkacak. Dağılacak NATO. Amerika'da NATO'yu kendi emperyal emellerinin bir aygıtı olarak kullanıyor. Sana gel şuna saldıralım dediği zaman sen gitmiyorsun. Ama diyor ki NATO kararı aldı. NATO karar falan almadı. NATO'yu yöneten sensin. Senin dediğine NATO imza atıyor. Şimdi Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini kınıyoruz. Savaşa karşıyız değil mi? Sen bağımsız, özgür bir ülkeye nasıl saldırırsın? Niye işgal edersin? Tamam.
Batı işgale karşı, değil mi?
Evet.
Amerika'nın yanında. Oysa Batı işgale karşı değil. Kendilerinin içinde olmadığı işgale karşı bunlar. Yani insanlık, hümanizma falan bunların dilinde palavra. Birer kamufle, palavrada değil aslında, palavranın ötesinde kendi emellerini kamufle edecek birer mekanizma olarak, aygıt olarak kullanıyor bunu. Hümanist bir Batı, insanlığı düşünen, işte kucaktaki 5 yaşındaki, 3 yaşındaki, 3 aylık bebeğin, çocuğun ölümünü, bireysel dramları öne çıkararak kendisinin ne kadar hümanizma yanlısı, insancıl olduğunu anlatmaya çalışıyor ama kendisi 1 milyon insanı öldürürken gıkını çıkarmadı. Değil mi? 1 milyon insan, bakın bir cümle olarak geçiyor dilimize.
İşte az önce aslında sorduğum soru da oydu Sayın Cevizoğlu. Yani şimdi neredeyse herkes Putin'e karşı bir tavır aldı. Batılı ülkelerden bahsediyorum, Avrupa ülkelerinden.
Tamam alsın ama Amerika'ya karşı da alsın. Şimdi bu Batı
İşte savaşta dinler arasında bir ayrımcılık var mıdır o zaman?
olmaz mı?
Bu soru.
Dinler, din kavramı, din sosyolojisi ve din felsefesi açısından baktığımız zaman aslında dinsel strateji olarak baktığımız zaman bir inanç bütünü, inanç yapısı olmaktan öteye anlamlar taşıyor. Siyasal anlamlar taşıyor. İnsanlar sahip oldukları, benimsedikleri, üyesi, mensubu oldukları dinler üzerinden politika üretiyorlar. Hristiyanlar da o gözle 18 tane kayıtlarda farklı rakamlar var. 20 diye yazan belgeler de var. Ama 18 diyelim. 18 kere Müslümanlar üzerine Haçlı Seferi düzenledi. Milyonlarca insan öldü ve her seferinde ellerinde haç, haçın arkasında yanında birleşin, biz saldırıyoruz, Hristiyanlığı yayacağız. Yani misyonerliğin, Hristiyan misyonerliğinin silahlı biçimiydi Haçlı Seferleri. Aslında Hristiyanlığı yaymak olarak gösterdiler bunu. Fakat emperyalizmin yayılması, emperyalizmin İslamiyet'i bu bölgelerde yok etmesi amaçlıydı. Ve arkasında da sömürgeci bir zihniyet de yatıyor tabii. Neyi sömürecek? İşte yer altındaki madenleri sömürecek, yer üstündeki kaynakları sömürecek, yer üstünde yaşayan insanların emeğini sömürecek, onları adına köle demese bile köleleştirecek bir anlamda. Köleleştirilmiş bir dünya. Aslında tek dünya, hani bazı komplo teorisi programlarında konuşuluyor ya, o kadar komplo teorisine girmesek bile genel hatlarıyla baktığımız zaman dünyada tek bir devlet ve yöneticisinde kendisi olduğu tek bir devlet istiyor Amerika. Dünya devlet istiyor. Bunu uzmanlara sorduğumuz zaman yanıtını alamıyoruz. Ne soruyoruz uzmanlara? Ya Amerika'nın yeterince toprağı var, kaynağı var, altında petrolü de çıkıyor. Parası var mı? Var. Dünya finans çevrelerine ya da finans dünyasına egemen mi? Egemen. Daha ne ister değil mi bir devlet? Malın, mülkün, yatın, katın, bunlar ufak şeyler artık onlar için. Her şeyin var mı? Bireysel olarak var. Peki ne istiyorsun sen? Yani Dünyaya egemen olsan ne olacak? Bunun arkasında antropolojik olarak, yani antropoloji insan bilimi malum, antropolojik ve psikolojik olarak insanın doymazlığı mı yatıyor? İnsanın Habil ve Kabil'den gelen saldırganlık içgüdüsü mü yatıyor? Ben ne olursa olsun saldıracağım. Bir saldırganlık içgüdüsü var. Bu nedenle mi ülkeler birbirine saldırıyor? Ya rahatlık battı mı? Oturun oturduğunuz yerde değil mi? Bir taraftan uzaya çıkıyorsunuz. Uzay araştırmaları. Mars'ta canlı var mı? Ay'a gidelim mi? Koloni kuralım mı? Uzay istasyonu kurduk. Oradan güneş sisteminin dışına çıkalım mı? Tamam, bunlarla uğraşıyorsun, uğraş. Bak, Covid konusunda başa çıkamadınız. Belki de başa çıkmak istemediniz. Onu da bir başka programda arkadaşlar değerlendirsin.
O zaman şöyle sorarsak, bu savaşın çıkma sebebini konuşacak olursak, mesela Putin'in hep söylediği ya da bu bilinen kendi ülkesi sınırlarında NATO üyesi bir ülke istemiyor diye biliniyor. Yani bu sebepten ötürü mü sizce savaş çıktı?
Niye istemiyor sence? Evet, ben de soruyorum şimdi. Niye istemiyor sence Rusya? Yani kendisi vaktiyle Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin başındaki, değil mi? NATO'nun başında nasıl Amerika varsa o da SSCB'nin başında idi.
Hı hı.
Kendisi örgüt kuruyor, başkanlığını yapıyor ama bir başkasının olmasını niye istemiyor sence? Bakalım takip etmiş misin konuları?
Bir tehdit olarak görüyor olabilir mi?
Evet, görüyor. Peki şimdi diyorlar ki, sosyal medyada da görüyoruz. Rusya, Ukrayna NATO'ya girerse böyle sınır olacak. NATO ile sınır olacak. Dediğin gibi bunu bir tehdit olarak görüyor. Peki sen şimdi onun toprağına girdiğin zaman diyelim ki Ukrayna'nın tamamını işgal ettin. Ukrayna'nın batı tarafı NATO'ya komşu zaten.
Evet.
NATO sana gelmeden sen işgal ederek NATO'ya gitmiş oluyorsun, sınır oluyor. Bu ne olacak? Değil mi? Putin işte bu gerekçeyle, görünür gerekçesi. Şimdi her olayın görünür gerekçesi var. Bir de arkada yatan gerçek nedenler var. Burada emperyal bir dünya paylaşımı kavgası var. Rusya da kendisine yakın devletlerin sayısının çok olmasını istiyor. Efendim Ukrayna NATO'ya üye olursa Amerika ve diğer NATO ülkeleri buraya işte kendisine ulaşacak füzeler, roketler, nükleer silahlar yerleştirecek.
Hı hı.
Benim için tehdit olacak diyor Putin. Tehdit olursa, bu gerçekleşirse NATO bana saldıracak, beni yok edecek. Zaten benim birliğimi, yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni yok ettin sen, Varşova Paktı'nı yok ettin, beni hep sürekli dağıtıyorsun değil mi? Amerika hakikaten şöyle söyleyelim, Hinoğlu Hin bir devlet Amerika. Evet, bu tüccarlardan oluştuğu için her ülkeyi kuranların yapısı farklıdır. Bazı ülkeleri bilim insanları kurmuştur. Mesela Türkiye'yi askerler kurmuştur değil mi? Atatürk ve arkadaşları. Amerika'yı iş adamları, kapitalistler kurmuştur. İş adamı zihniyetiyle bakıyor. Her şeyden kar elde etmeye bakıyor.
ve nifak tohumlarını serpmekte birebir usta. Sovyetler Birliği'ni böyle dağıttı. Kim kendi kendine dağılmadı değil mi? Bu testi gibi yere düşüp çatlamış bir birlik değil. Amerika içine sızdı. Amerika işte FETÖ olaylarında da gördük. Her yere sızmayı başarabilen bir yapıya sahip. Bunu eskiden Sovyetler Soğuk Savaş döneminde yapıyordu ama Amerika'nın hep kazandığını görüyoruz. Varşova Paktı dağıldı. Sovyetler Birliği dağıldı. Şimdi
O zaman Rusya haklı diyebilir miyiz? Yani şu an
Rusya kendi açısından haklı ama biz buradan baktığımız zaman bize ne sizin savaşınızdan, ikiniz de ne haliniz varsa görün bile diyebiliriz. Çünkü Ukrayna Müslüman bir ülke değil, değil mi? Hani ülkeler tüzel kişilik ama vatandaşların çoğunluğu Müslüman olan bir ülke değil. Değil mi? Onlar da Hristiyan. Mezhepleri farklı. Ruslar ateizm var, Ortodoksluk var. Avrupa'da ne var? Katoliklik ve kısmen de Protestanlık var. Şimdi Hristiyanlar aslında bu bir Hristiyanların iç savaşı olarak da bakabiliriz. Hristiyanlar savaşıyor. Biz Müslüman bir ülke, bize ne seyredelim, onlar ne hali varsa görsün de denebilir ama insan olduğumuz için bizim insanlığımız hakiki insanlık, bunu söyleyemiyoruz. Söylemememiz de gerekiyor. Biz bir insanın bile burnu kanamasın diye böyle fantastik, hayali, ütopik bir düşünceye de sahip olabiliriz ama bu etik açıdan insanı rahatlatabilen bir duygudur. İnsan olma özelliğidir. Bunu savunacağız. Ama dünya böyle bir dünya değil. Biz bu kadar savaşın, patlayan bombanın, nükleer savaş tehdidinin altında böyle Pollyanna gibi dolaşamayız. O yüzden kendi önlemlerimizi alıp milli askeri yapımızı millileştirme, ekonomimizi millileştirmek zorundayız. Attila İlhan'ın dediği gibi Türkiye'de iki şeyin başında milli var, değil mi? Milli Savunma Bakanlığı, yani savunmanızın milli olması lazım. Bu İHA'lar ve SİHA'lar o açıdan milli savunma sanayi açısından çok önemli. Bunların Azerbaycan-Ermenistan savaşında, daha doğrusu Azerbaycan'ın Ermenilerin işgal ettiği topraklarını geri alma savaşında başarısını gördük. Şimdi Ukraynalılar diyor ki biz bu Türk İHA ve SİHA'larına çok şey borçluyuz. Yani sonuçta Türkiye bir başarı elde etti. Bunu sürdürmesi lazım.
bir denge politikası görüyoruz şu an.
Şunu da söyleyeyim. Başka nerede milli var? Eğitimin başında var. Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı. Attila İlhan demişti ki bir Ceviz Kabuğu programında yıllar önce, üç şey milli olmalıdır. Üç şey milli olmazsa Türkiye'ye Sevr'i dayatırlar demişti. İşte bir tanesi eğitim, bir tanesi savunma, bir tanesi de ekonomi demişti. Ekonominin de milli olması lazım. Bakın Rusya, Amerika'nın Goygoycu Amerika diyelim ve onun yandaşlarının propagandasına kapıldı. Türkler de kapılıyor. Efendim paranın sınırı yoktur. Küreselleşme vardır, globalleşme vardır. Paranın sınırı yoktur, para akışkandır, dünyanın her yerinde geçerlidir falan filan diyor ama aslında her şey hiç çaktırmadan Amerikan parasına göre geçerli oluyor. Ve Avrupa parasına göre. Şimdi Rusya'nın parası var değil mi? Ruble.
Evet ama şu an
Ruble tek başına değer taşımıyor. Dolara ve Euro'ya karşı değeri neyse o. Türk lirası dünyada tek...
ciddi de değer kaybetti.
Tabii. Şimdi oraya geleceğim. Rusya milli bir ekonomi kuramadı. Onu da kandırdılar. Bizi de efendim bu dövizler çok iyidir. İşte dövize yatırım yapan da var, yapmayan da var Türkiye'de ama uluslararası ilişkiler akışkandır, birbirine geçmiştir. Öyle millilik olmaz ekonomide diye palavra atıyorlar. Bak Rusya'nın ekonomisi milli ekonomi olsaydı Biden'ın, Amerika'nın ve birazcık da Batı'nın finansal yaptırımlarına karşı hiç bana mısın demezdi. Şimdi finans olarak diyor ki bankalara o hakim. Diyor ki SWIFT yani döviz üzerinden para göndermeyi yasaklıyorum diyor. Sen orada kısılıp kalıyorsun. Şimdi Attila İlhan'ın dediği bir kere daha haklı çıkıyor. Eğitim, savunma kadar ekonomimizin de milli olması gerekiyor. Eskiden olan şehir devletlerini düşünelim. Hani etrafı surlarla çevrili, kapalı. Etrafına da su, hendekler kazılmış, içinde su var değil mi? Filmlerde gördüğümüz gibi. Kale kapısını indirdiğin zaman kendini soyutlayabiliyordun. Şimdi ekonomide böyle sanal, görünmeyen bir kapı var ve onu kapatıyoruz, kendimizi koruyoruz, koruyoruz diyemiyoruz. Çünkü bunu Amerika diyebiliyor. Çünkü her tarafa yayılan Amerika ve Avrupa. Çin süper güç diyoruz ama Çin'in parası bile bu iki para birimine göre değerli. Amerika ve Batı dünyayı sömürgeleştirmek için elinden geleni yapıyor. Bizim Rusya'nın Ukrayna'yı işgali konusunda almamız gereken önemli derslerden biri bu. Ekonomimizi millileştirebilmek. İşte ayçiçek yağı belki sonra işte milli ekonomiye bağlı.
Evet, onu da konuşacağız.
Sen Türkiye'de biz sadece böyle süslenip püslenip yolda seyahat ederken ayçiçek tarlası gördüğümüz zaman arabadan inip yanında poz çektirmekten öteye gidemeyen bir millet olduk değil mi? Ayçiçek tarlalarımız bizim çok ekilse, verimli olsa ayçiçek yağı sıkıntımız olmaz.
O konuyu da konuşalım o zaman. Şimdi.